Biz ticaretle sanayi odasını ayırmıyoruz. Biz sanayi odasında kümelenme yaratmaya çalışıyoruz. Sanayinin derdini, sanayinin sorunlarını aynı ortamda paylaşmak istiyoruz.
Burada direkt konunun sanayinin büyümesi ve bu, bu anlamda yapacağımız tüm iyileştirmeler bu büyüyen Mersin'e ciddi katkıda bulunduracaktır.
Altyapı, U S B, liman gibi sanayiye özgü sorunları daha fazla beraber odaklanacağız.
Gençlerle beraber olmak. Gençler bizim geleceğimiz. Biz onlara devredeceğiz. Devredecek kişiler buraya geliyor aslında. Ve çok da güzel bir şey bu.
Mersin'de güçlü bir sanayi lobisi, Mersin'de güçlü bir sanayi oluşumu, Mersin'in geleceğini şekillendireceğimiz iki gelişen sanayi alanlarıyla bunu çok net görebiliyoruz.